Değerli izleyiciler, ben Ahmet Yıldız. Bir Büyük Saat Edebiyat programıyla daha karşınızdayız. Ankara'dan Ulusal Kanal Hasan Yalçın stüdyosundan e, yayındayız. Bugün e, çok değerli bir bilim insanımızı konuşacağız. Onu daha bir ay olmadı. E, yirmi sekiz Şubat e, iki bin on dokuz tarihinde Ankara'da kaybettik. Benim de e, dostluğuna e, nail olduğum, şerefine ulaşmış olduğum çok değerli bir yazarımızdı. Onun kitaplarından söz edeceğiz, onun düşünce dünyasından söz edeceğiz. E, sosyolog Doğan Ergun'dan söz edeceğiz. Ama önce e, konuğumdan söz etmek istiyorum. E, konuğum e, değerli e, Kurtuluş Kayalı profesör. Hoş geldiniz hocam stüdyomuza.
Teşekkür ederim.
E, Kurtuluş Kayalı da çok değerli yazarlarımızdan. E, Türk Düşünce Dünyasında Yol İzleri, Türk Düşünce Dünyasının Bunalımı, Ordu ve Siyaset, yirmi yedi Mayıs on iki Mart, Türk Düşünce Dünyasından Portreler, Yönetmenler Çerçevesinde Türk Sineması, hatta e, Sinema Bir Kültürdür adlı kitabımız var. Hatta bir de her, Keşke Herkes Papağan Olsa mizah üzerine yazıları var değerli Kurtuluş Hocamızın. E, ilerideki programlarımızda Kurtuluş Hocamızla bu kitapları üzerine de konuşacağız. Kitaplarını yalnızca bilmeyenler için e, belirteyim. Yalnızca isimleri bile e, herhalde dikkatinizi çekmiştir, ilginizi çekmiştir. Zevkle izleyeceğimiz program olacak Kurtuluş Hocam'la yapacağım program. E, değerli hocam tekrar hoş geldiniz. Kusura bakmayın, böyle bir giriş yapmak zorundayız. E, Doğan Ergun'un sosyolog olarak önemi e, Türkiye'de nedir sizce? Tabii hit diyeyim, tırnak içerisinde bir kitabı var. yüz soruda sosyoloji. Bu kitabı yazalı da kırk sekiz yıl oldu. Hala önemini ilk yıldaymış gibi, ilk yayınlanmış gibi koruyan bir kitap. Ee, buradan başlayalım.
Oradan başlarsak tam sene yetmiş üç, hatta yetmiş iki sonu, yetmiş üç bası, bası, başında basılmış kitap. İlginç bir olay. O dönemde şey var, yüz soruda serisi var. Fethi Naci'nin yayınları ve o yüz soruda serisi bizim yaşımızdaki insanın Türkiye hakkındaki, sadece Türkiye hakkında değil, dünya hakkındaki genel kanaatini oluşturan, oluşturmak amacıyla yapılmış bir şey ve sosyoloji metni yazılmak istiyor. O döneme baktığınız zaman o dönemde sosyoloji ve tarih daha ikinci planda şeyler, daha öne çıkan şeyler iktisat ve siyaset bilimi. Dolayısıyla Şöyle bir durum söz konusu. Yani bunu kim yazacak? Şimdi baktığınız zaman Doğan Bey şeyde Fransa'da sosyoloji okumuş, gelmiş. Doğal olarak o dönemde Niyazi Berkes'e öneriyor. Niyazi Berkes yazmam diyor veya yazamam diyor. Mübeccel Kıray'a öneriyor. Mübeccel Kıray bunu yazdım, yazıyorum diye oyalıyor. Sonunda bunu Doğan Bey yazıyor, Doğan Ergun yazıyor kitabı. Kitap hakikaten önemli bir kitap. Ne anlamda önemli bir kitap? Şu anlamda önemli bir kitap. Bir kere o dönemin ortamı, ortamına uyan bir kitap, uygun bir kitap ve hatta bu kitap daha sonraki metinlerini içeren bir kitap. Yani bu kitabın özellikle ilk baskısından sonraki ikinci, üçüncü baskısındaki o değişiklikleri okuduğumuz zaman son gel, geldiği metinlere göndermeleri de görmemiz mümkün ve Doğan Bey'in bu düşünsel bütünlüğünü de görmemiz mümkün. Bu düşünsel bütünlüğün çerçevesi de her kitabın birbiri içine girmesiyle e, şekillenmeye çalışıyor. Yani ne var? Bir e, Marksist e, yaklaşım var. Ama şöyle bir durumda söz konusu. Bu kitapta Marx'ın sosyoloji anlayışı nasıl eleştirilebilir diye de bir soru var. Yani ortamın ortamı hem e, ortamdan etkilenen hem ortamın şarttan çerçevesini aşmaya çalışan bir sorun. Burada Türkiye'nin toplumsal yapısına da giriyor ama ondan evvel yani bunun ilk baskısında mesela Türkiye'nin toplumsal yapısı hakkındaki kanaati net bir biçimde gündeme gelmemiş. Fakat orada Marx'ın sosyoloji anlayışı nasıl eleştirilir metnine baktığımız zaman, Sovyetler Birliği'nde sosyoloji nasıl gelişiyor metnine baktığımız zaman Doğan Bey'in Türkiye'nin toplumsal yapısı hakkındaki fikriyatını da görmek mümkün. Yani ilk kitabından son kitabına yönelik olarak bir genel gelişim çerçevesi var. Ve hakikaten baktığımız zaman sosyolojinin önemsenmesi, sosyolojinin bariz bir biçimde öne çıkarılması bu kitapta kendini gösteriyor. Ve bu kitap kitabın doğurduğu bir kitap olarak da Sosyoloji ve Tarih kitabını görmek mümkün.
Şöyle,
Yani sosyoloji tarihsiz olmaz şeklinde bir genel kanaati var. Hatta Sosyoloji ve Tarih kitabının aynı yılda yayınlanan, öbüründen bir üç dört ay sonra yayınlanan kitabın ana ekseninde de başındaki üç alıntı, dört alıntıda da bu tarih sosyoloji ilişkisini bir biçimde bir şekilde gündeme getirmeye çalışıyor. Yani şöyle bir çerçevede baktığımız zaman o dönemde telif sosyoloji kitapları yok mu? Var. Ama bunlar çok net bir biçimde bu kitap onlardan bariz bir farklılık arz ediyor. Demin söylediğim çerçevede. Daha sonraki dönemlerde de ne var? Bu Sosyoloji ders kitapları mahiyetinde kitaplar genellikle batılı yazarların veya doğulu yazarların çevirileri şeklinde şey yapıyor, gündeme geliyor ve Doğan Ergun'un metinlerini bütünüyle okuduğumuz zaman iki şeyi çok net görüyoruz. Bir, dünyada genelde sosyoloji alanındaki genel gelişim trendlerine yönelik temel değerlendirmeleri var. İki, Türkiye'de yazıla gelen metinlere yönelik temel değerlendir temel ve eleştirel değerlendirmeleri var.
Kendinden önceki Türk sosyologlarını tek tek ele alıyor hı hı. ve onları tek tek değerlendiriyor. Onları da konuşacağız. Ben değerli izleyicilerimize yüz soruda sosyoloji içindekilerinden bazılarını okuyacağım. O zaman daha da e, belirgin bir düşünceye sahip olabilirler çok değerli düşüncelerinizin yanında. Ama burada şeyi anmak istiyorum. Fethi Nacı'ya, Naci'ye buradan bir selamımızı, saygımızı gönderelim ona. E, selamımızı derken e, tabii kendisi rahmetli oldu uzun süredir. E, bu yüz soruda dizisi Türkiye için çok yararlı oldu.
Evet.
Yani Türkiye aydın çevrelerini, akademik çevrelerini harekete geçirdi. Onlara iş yaptırdı. Belki de böyle bir ısmarlamada bulunmasaydı, zorlamada bulunmasaydı bu kadar değerli bir yapıt belki ortaya çıkmayacak.
Ama şöyle bir şey, bir, bir takım yüz sorudaki metinler o dönemde yazan hocaların e, yazdıkları metinlerinin basitleştirilmiş biçimleri. Doğan Bey'in kitabının, Doğan Ergun'un kitabının, Doğan Hoca'nın kitabının önemli tarafı bu kitabın baştan beri planlanarak bütünsel bir çerçevede yazılmış olması. Hem özgün bir mahiyet arz etmiş olması ve Doğan Ergun'un bu kitabının Türkiye'de yazıla gelen öbür kitaplardan bu anlamda çok temel bir farkı var.
Özgün, çok özgün.
Şeye baktığımız zaman.
Çok temel bir farkı var. Belki de kırk sekiz yıldır önemini kaybetmemesinin nedeni bu saydıklarımızdır.
Hem bu saydıklarımız hem sürekli olarak e, yenilenmesi, bu do, e, sosyoloji, el, e, yüz soruda sosyoloji kitabı ikinci baskısında, üçüncü baskısında farklılaştığı gibi, ekler oluştuğu gibi daha sonraki baskılarında da ekler e, oluşmuştur, farklar oluşmuştur. Hatta şöyle bir şey söylemek mümkün, bazı soruların cevapları e, bariz bir biçimde farklılaşmıştır. Mesela şöyle bir baktığımızda göreceğimiz şeylerden biri, o dönemde insanlar Marx üzerinde odaklanırken burada mesela Marksizm konusunda kısmen eleştirel bir çerçevede hem kendi hocası Henri Lefebvre'nin hem de George Lucas'ın metinlerinden kalkarak bariz bir biçimde Marx'a yönelik mesafeli yorumları da söz konusudur. Zaten o sorunun cevabı çerçevesinde baktığımız zaman bunun bariz bir biçimde öne çıktığını görmemiz mümkün. Hatta Türkiye'de sosyolojiyi değerlendirdiği, eleştirdiği metinlerle bunun da bağlantısını yapmak çok net bir biçimde ortaya Kalır. Çünkü mesela diğer metinlerde bin dokuz yüz kırklı yıllarda sosyoloji ya hepten harcanır ya bütünüyle olumlanırken Doğan Ergun'un metinlerinde bin dokuz yüz kırklı yıllardaki Türkiye'de sosyoloji özellikle Behice Boran'ın ve Niyazi Berkes'in yaptıkları çerçevesinde kısmi öneminin altı çizilip ve meselenin e, sınırlılıkları da belirtilerek eleştirel bir noktada e, değerlendirilmiştir. Yani Doğan, Doğan Ergun'un metninin e, temel vasfı o dönemde, o dönemin genel kanaat ortamıyla kimi uyumluluklar arz etse de önemli ölçüde farklı, mesafeli ve eleştirel bir tutum da almasından kaynaklanır.
Kaynaklanıyor. E, gerçekten eleştirel bir bilinç. Ya ben de buradan e, Doğan e, Ergun'u hani hasbelkader kendi değerlendirmemle bakarsam e, şöyle bir özelliği var. Bilmeyi bir merak duygusu olarak Hı. algılıyor. Çok meraklı. E, eleştiri yapmak bir kültür haline gelmiş onda. Yanlışı gördüğü zaman mutlaka onu el doğrusunu söylemek zorunda.
Zaten zaten şöyle bir şey söz konusu.
Kendisine görev edinmiş bunu.
Sosyoloji ve Tarih kitabının ikinci kısmına baktığımız, baktığımız zaman sosyoloji konusunda yapılan, yazılan iki temel kitap. O dönemde birisi olağanüstü iki temel kitabın, Bottomore'un kitabıyla Osipov'un kitabının çevirisinin çok net bir biçimde eleştirisi var. Aynı zamanda o zaman o dönemde yazılan, yani birinci cildi bu birinci baskısı çıktığı zaman ortada olmayan iki metnin birisi ortada var şey olarak. Hem İdris Küçükömer'in İktisat İlkelerine Yeniden Bakış ve İsmail Beşikçi'nin Bilim Yöntemi metninin eleştiri de söz, eleştirisi de söz konusu. Zaten şöyle bir baktığımız zaman Doğan, Doğan Ergun'un o kitaplar öbürlerinden bağımsız değil. Mesela Türk Bireyi Kuramına giriş metnini yazdığımız zaman orada o dönemde e, Kuhn gibi, e, Popper gibi o dönemde öne çıkmış entelektüellerin metinlerine yönelik eleştiri olduğu gibi Yöntemi Bulmak başlığında bin dokuz yüz doksan üçte yayınlanan kitapta da Türkiye'de o dönemde, yani bu liberalleşme döneminde bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra öne çıkmış farklı Düşün, düşünsel yapısı Doğan Ergun'la uyumlu olsun olmasın çok çeşitli sosyal bilimcilerin metinlerinin eleştirisi söz konusu oluyor.
Hatta burada giriş yazısında hani seksenden sonraki şey söylediniz de e, ön sözde on birinci basma e, ön sözde iki bin on iki yılında e, pek ön söz yazmak istemiyorum. Kitabı da genişletmeyi epey zaman e, yenilemeyi ve genişletmeyi biraz aksattım ama diyor bu şimdi diyor onu genişletmek zorundaydım ve genişlettim. Çünkü diyor bu e, Bilim ve bilimsellik adına gerçekliği aramak varken ve daha önceki dönemlerin gözlemciliğinin, nedenselciliğinin, işlevselciliğinin siyasal yükünden kurtulmamışken bu yapısalcılık, postmodernizm, post başına post gelmiş düşüncelerin boğazına kadar politikanın içerisine batmış olduğunu siyasetin
Z- zaten söyle, söylemek istediğim hikaye bin dokuz yüz yetmiş üç Ocağı'nda çıkan kitaptan sonra ne zaman iki bin on dört yılında çıkan kitabına ve halen basılmamış, yazılmış iki kitabına baktığınız zaman neyi görmemiz mümkün?
büyük bir eleştiri getiriyor.
Doğan Ergun'un o yetmiş üçten itibaren gelen süreç içinde Türkiye'de baskın batılı düşünce e, sosyolojik metinlere, hakeza Türkiye'de onlardan esinlenen, etkilenen, taklit eden e, yerli metinlere yönelik bariz bir değerlendirme e, eğilimi vardır. Bu değerlendirme eğilimi e, genellikle eleştirel mahiyette olsa da önemli bir takım metinlere yönelik çok olumlu değerlendirmeleri vardır. Mesela ne bileyim İdris Küçükömer'in metinlerine baktığınız zaman Türkiye'de İdris Küçükömer'in en önemli metni olarak düzenin yabancılaşması gündeme girer. Doğan, Doğan Ergun'un düzenin yabancılaşması üzerine değerlendirmeleri vardır. Ama Doğan Ergun'un çok net bir biçimde daha ağırlıklı ağırlıklı olarak İdris Küçükömer'in bu iktisat ilkelerine yeniden bakış meselesine yöntem açısından bakış tarzında önemsediğini gör, görmemiz mümkün. Ve Türkiye'de mesela İdris Küçükömer'in metinlerine bakarken hiç mi hiç üzerinde durulmayan bin dokuz yüz altmış altı yılında yayınlanmış Gelişmiş ve Az Gelişmiş Ülkeler Arasındaki İlişkiler metnini çok bariz bir biçimde değerlendirdiğini görmek mümkün. Zaten baktığımız zaman, değerlendirdiğimiz zaman o eleştirilerin yanında Doğan, Doğan Ergun'un neyi, mesela İdris Küçükömer'in metinlerini, neyi Selahattin Hilav'ın metinlerini, hatta o, o Türkiye'de sosyolojinin son sorusu genişletilirken bariz bir biçimde Selahattin Hilav'ın metinlerinden de yararlanarak geliştirilmiştir. Ve özellikle iktisat ilkelerine yeniden giriş metnini okuduğunuz zaman ve başka şeylerde e, Hilmi Yavuz'un yazdığı metinlere yönelik olumlu değerlendirmeler yaptığını görmekte mümkün. Yani söylemek istediğim olay bu tarihsel özgürlük dediği, bu vurguladığı şeyin e, Doğan, Doğan Ergun'un ne zamandan ta ilk metninden, e, yüz soruda sosyoloji metninden son metnine kadar bir birbirine iç içe geçmiş bir biçimde zaman içinde geliştirilerek e, formüle edildiğini e, görmek mümkün. Yani Türkiye'de e, Doğan Ergun'un metinlerine baktığımız zaman bu metinler Bağımsız bir biçimde yazılmış metinlerdir. Doğan Ergun üç senesini, beş senesini bir metin üzerine e, teksif etmiştir ve bu kitapları da e, bu serüven çerçevesinde yayınlanmıştır. Yani öbür türlü baktığımız zaman Türkiye'deki e, genel gelişim koşullarının sürüklediği bir yazar, sürüklediği bir düşünür olmamıştır. Doğan Ergun kendi gündemini kendi saptayan, dolayısıyla başlangıcından sonuna kadar belli bir zaman zaman farklılaşma olabilir ama belki de Türkiye'de sosyologların, hatta daha genel anlamda sosyal bilimciler çerçevesinde Doğan Ergun kadar istikrarlı ve bir düşünce serüveni, bir düşünce süreci yaşayan entelektüel, e, akademisyen, bilim adamı olmamıştır.
Bence hocam çok güzel bir saptamaydı bu.
Evet.
Bir sistematiği vardı.
Tabii.
Kendisinin de bir sistemli çalışma yöntemi vardı. Bu zaten yüz soruda sosyoloji ilk kitabında daha sonra yapacağı çalışmaların bütün ipuçları sizin de belirttiğiniz gibi bütün içerikleri var.
Var.
Hem de öyle üstünkörü değil, dolu dolu var.
Şey, şeyine kadar var. Hatta şöyle bir şey var, iç içe geçme hali. Yani Doğan Bey bu kitapları her dönemde bir biçimde, bir şekilde yeniden, tekrar yeniden yazmıştır. Bu sosyoloji ve eğitim kitabına baktığınız zaman bile sosyoloji ve eğitim kitabından dört sene sonra yazılan, dört sene sonra yazılan şey kitabı, Türk Bireyi Kuramına Giriş kitabı, sosyoloji ve eğitim kitabına gönderme yapılarak, on, ona yönelik e, alıntılar yapılarak oradaki eğitim hakkında söyledikleri e, düşünceler geliştirilmiş, zenginleştirilmiş ve derinleştirilmiştir. Yani e, Doğan Ergun yazdığı bir metni, ulan ben bunun alasını yazdım diye olduğu gibi bırakmamış ve bu süreç çerçevesinde baktığınız zaman orada söylediklerinin e, derinlemesi, derinleştirildiğini, zenginleştirildiğini, yeniden yorumlandığını görmek mümkün. Bunun en güzel göstergesi de o kitabın birinci baskısıyla, üçüncü baskısının ikinci baskısının ve iki, ikinci baskısıyla, üçüncü baskısıyla ta on üçüncü, on ikinci baskısının karşılaştırılmasından geçer. Yani bu çerçeve bunu anlamaya, anlamak için önemlidir. Özellikle o eklerin düşünceyi ne ölçüde derinleştirdiğini, belli ölçüde farklılaştır, farklılaştırdığını görmek mümkündür. Bir de önemli olan şey sosyolojiyi önemsemesi çerçevesinde dünya görüşü birbirinden, kendisinden olağanüstü zıt insanların sosyolojik tahlillerini bariz bir biçimde önemseyip öne çıkar, çıkarmıştır. Yani Doğan Ergun'da böylesi bir özellik bariz bir biçimde görünmektedir.
Doğan Ergun'un e, Sosyoloji ile felsefeyi, sosyolojinin bir felsefesinin olmasını düşünüyordu ve e, o felsefe için de Selahattin Hilav'ı onun için çok önemsemişti.
İşte zaten zaten ilginç bir olay var. Yani bunun dünyasının şekillenmesinde bu isimler önemli. Hatta sosyoloji, sosyoloji kitabında, yani ilk kitabında ilk şeyle, ilk metniyle ikinci metninin bibliografyası ayrıdır. Hatta ilginç bir şey ne ikinci metinde yüzüncü sorunun değerlendirilmesinde Selahattin İlav'ın nerede? Türkiye Defteri dergisinde yayınlanmış Kemal Tahir metninin çok bariz bir biçimde göndermesi vardır. Ve şunu görmek mümkündür. Türk bireyi kuramına giriş en e, mütekamil metinlerinden biridir. Çünkü Türk bireyi kuramına girişle beraber Türkiye'nin önemli düşünsel e, önemli düşünsel e, figürlerine yönelik ilgisi bariz bir biçimde artmıştır ve hatta o kadar artmıştır ki Türk bireyi kuramına girişte mesela orada sanatla, sanatın ötesinde edebiyatla, sinemayla ilgili bağlantılar da kendini bariz bir biçimde gösterir. Yani Türk bireyi kuramına giriş kitabı aynı zamanda yani Doğan Bey'in kitaplarının en şeyi bin dokuz yüz doksanlı yıllarda şekillenmesidir. Türk Bireyi Kuramına Giriş bin dokuz yüz doksan bir yılında yayınlanmış kitaptır. Yöntem üzerine doksan üçte yayınlanmış kitaptır.
Ulusal e, kim, kimlikler kıskacında ulusal kişilik
Ve Kimlikler Kıskacında Ulusal Kişilik kitabı iki bin yılında yayınlanmış kitaptır. Bu kitapları kendiliğinden böyle bağımsız bir biçimde okumanın mantığı yoktur. Bu kitapların mantığı bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren Türkiye'de oluşmaya başlayan e, egemen, başat düşünsel e, yaklaşıma karşı bariz bir ele, eleştiri mahiyetindedir.
eleştirel, müthiş bir eleştiri.
Eleştiri mahiyetinde olduğu için de bunların üzerine projektör fazla bir biçimde e, düşmemiştir. Ve hakikaten baktığınız zaman bu kitabın üçünde de, yani üçünde de e, Türk bireyi kuramına girişte, şeyde, yöntem üzerine ve e, ulus, ulusal kişilik e, metinlerinde e, söylediğini çok belirgin bir biçimde eski söyledikleriyle bağlantılandırarak anlatmaya, anlatmaya, anlatmaya çalışmıştır.
Ulusal kişilik, kimlikler kıskacında ulusal kişilik.
Ve bunların üçünde de yoğun bir biçimde Türkiye'deki başat e, entelektüellerin, başat sosyologların, antropologların eleştirisi mahiyetinde düşünce vardır.
Liberal
Mesela ne bileyim Türk Kimliği kitabı, Bozkurt Güvenç'in Türk Kimliği kitabı çok öne çıkmış bir kitaptır o dönemde. Bilinen bir kitaptır, etki yaratan bir kitaptır ve bu ve, ve burada şeyde Ulusal Kişilik kitabında <clears throat> ona yönelik eleştirel bir tutum e, söz konusudur.
ama eleştiriyor onu, bilimsel yanlışlar vardı. Doğan Ergun. Ciddi eleştiriler var.
Yani e, şeyin metinlerini okuduğumuz zaman Doğan Ergun'un metinlerini okuduğumuz zaman başından sonuna kadar bu süreci e, görmemiz mümkündür. Zaten ilk iki kitabı da, yani buna bir de şeyi eklediğimiz zaman, e, Türk bireyi kuramına girişi ek, e, eklediğimiz zaman çerçeveyi oluşturmakta ve belli bir mecraya doğru sürüklemektedir.
Değerli izleyicilere e, şunu belirtmek istiyorum. Küçük bir özet yapayım. E, Doğan Ergun Doğu düşüncesine de e, yararlanmış ve Doğu düşüncesine saygı göstermiş. Zaten kendisi Paris'te eğitim görmüş. E, Henri Lefebvre'nin öğret, öğrencisi evet. olmuş. E, Max Weber'i biliyor ne kadar eleştirse de Saint, Saint Simon, Marx ama bizde Ahmet Cevdet Paşa, Ahmet Rıza Said Halim Paşa, Prens Sabahattin, bunlar diyor tamam sosyolojiyi tanıttılar.
Bu, burada baktığımız zaman bu, bu Ziya Gökalp'i,
Yusuf Akçura'yı, Ziya, ama Ziya Gökalp'i çok önemsiyor. Ondan sonra gelen Hilmi Ziya Ülken ve Sabri Ülgener'i çok önemsiyor.
Sabri Ülgener, Ahmet Hamdi Tanpınar, yani benim benim söylemeye çalıştığım hikaye, bunların evveliyatı çerçevesinde baktığımız zaman zaman içinde gelişimin en ilginç göstergelerinden biri ta bayağı geç yıllarda, bir üç dört yıl önce, beş altı yıl önce İstanbul Sosyoloji Dergisi'nde yayınlanmış olan bir Ziya Gökalp yazısıdır.
Burada kendisi bir özgün Türk. Üç dakikamız kaldı değerli hocam, sözünüzü kesiyorum.
Yani o yazı farklı bir yazıdır. Şöyle bir biçimde bakmak mümkün. Yani ilk kitabındaki metnine bakmak mümkün. Bunun sonraki gelişim dinamiğine bakmak mümkün. Ziya Gökalp'i önemsediğim metni şöyle değerlendirmek mümkün. bin dokuz yüz seksenli yıllar, seksenli yılların ortalarına kadar Türkiye'de net bir biçimde Ziya Gökalp savunusu oluşurken o dönemden sonra seksenli yılların sonlarında bir eleştiri söz konusu. Burada e, Doğan Bey'in yapmaya çalıştığı şey e, Ziya Gökalp'in e, önemini e, tebarüz ettirmek, onu e, öne çıkarmak şeklindedir. E, Türkiye'nin geçmiş dönem düşüncel, e, düşünsel birikimine e, önemsemesi bariz bir biçimde e, gündemdedir.
Frankfurt.
Ama bunun e, e, bu çerçevede e, derinleşmek e, vakti e, olmamıştır biraz daha.
Ee,
Ve, ve Doğu düşüncesinden ziyade meselenin bu coğrafyada e, seyreden şekli üzerinde durmuştur ve sürekli olarak Türk bireyi kuramına girişte de konuya girerken Türk kültürünü mihver alarak Türk kültürü Türk kültürü evet ekseninde hı hı hı
yani bir Türk niye kendimizi tanımıyoruz sorusunu soruyor. Niçin bizi engelleyen kim diyor bizi, bizi tanımayı engelleyen kim?
hı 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 soruyor.
Bunların üzerinde duruyor ve çok ciddi sorular soruyor.
Ve işte bunu da sosyolojinin Türkiye'de anlaşılış biçimi konusundaki eleştirisiyle beraber getiriyor ve e, tarih konusundaki yaklaşımı, kültür konusundaki yaklaşımı da e, sosyolojik bir tahlil olarak e, kendini gösteriyor. Ve Türkiye'deki bu metinlere yönelik ilgisinden güzel göstergelerinden biri işte o sosyoloji ve tarihin başında e, Mustafa Akdağ'ın söylediği bir sözden alıntı. Türkiye'de bugünü geçmişe bağlayan doğru bir tarih bilinci Hiçbir zaman kurulmamıştır şeklinde bir değerlendirme yapıyor ve Türkiye'de tarih sosyoloji ilişkisini belki de son dönemde herkesin diline pelesenk olan bu ilişkiyi en öncelikli olarak fark eden ve bu çerçevede yorum yapmaya çalışan, bu yorumu somutlaştırmaktan ziyade e, teorik düzeyde formüle eden e, şey de entelektüelde Doğan Ergun olmuştur gibi görünüyor.
Bu özetle programımızın sonuna geldik. Evet. Değerli hocam, bu şey çok önemliydi. E, tarih bilinci üzerine Doğan Ergun'un bak sosyoloji ve tarihi yazmış bir insan. Değerli izleyiciler, aslında e, Doğan Ergun'a bir giriş yaptık biz. <laughs> Yani giriş bölümüydü. İlk beş dakika gibi ama ne yazık ki yarım saatimizi doldurduk. E, Doğan Ergun, şunu ben de şunu ekleyeyim ve programımızı kapatacağız. Daha sonra muhtemelen bu konuları konuşma konuşacağız. Çünkü çok önemli konular. Eğer Doğan Ergun yıllarını vererek bunu e, yazmışsa bu kitapları, biz de bu ekranlardan izleyicimizle tartışabiliriz bolca. Hakkımız bizim, hem de yapmamız gerekiyor, görevimiz. Ama şunu da ben belirteyim. Herkesin kimlik, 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 kimlik peşinde çıldırdığı bir dönemde doksanlı yıllarda o kimlikler kıskacında ulusal kişilik. İnsanların kimliği, birçok kimliği vardır. Köylü kimliği, öğrenci kimliği, asker kimliği, e, yoksul kimliği, zengin kimliği, bir kimlik edinebilirsiniz hayatınız boyunca.
Aslında orada milliyetçilik konusundaki o dönemdeki yaygın e, eğilime, anlayışa yönelik olarak eleştirel bir e, savunu çerçevesinde e, şekilleniyor.
Tutumlu ve müthiş bir çalışma. Evet. Ee, onun için de ulusal kişilik çok önemlidir diyoruz. Doğan Ergun'u okuyalım. Değerli Kurtuluş Kayalı hocamıza evet. e, çok teşekkür ediyoruz. Kurtuluş Kayalı'nın kitaplarını da burada konuşup tartışmak dileğiyle gelecek hafta bir başka Büyük Saat Edebiyat programında görüşmek üzere. E, iyi hafta sonları diliyoruz.